Senin doğum tarihin 1928.
Yok, 1961.
Ne?
1961.
Yemen Harbi devlen katılan sen değil midir?
He.
Kore gazisi.
Aynı Kore gazisi.
He, Kore gazisi. Sana kim diller?
Bana Kakçı Ömer diller.
Kakçı Ömer diller.
Kakçı Ömer diller.
Bu kakçı demek ne demek yani? Bunun anlamı nedir? Bu anlamı vardır yani.
Ya armut kurusu toplarmış zamanında yaparım.
Ha, armut kurusu. He, armut kurusu. Bunu satarlar mıymış şimdi armut kurusunu?
Hoşafını yaparlar, bol bol satarlarmış amca.
Evet. Sen herhalde bir dönem be kaymakamlık yapmışsın Dereiçi'nde.
He.
Belediye başkanlığı yapmışsın. He, yükünü tutmuşsun, üç dönem yapmışsın herhalde. Ondan sonrasını verivermişsin.
Vermedik gayrı. Çoluğa çocuğun eline teslim ettik gayrı.
He, çoluk çocuğun eline teslim ettin.
Teslim ettik gayrı, çoluk çocuğun eline.
Bu herhalde fazla sürmemiş. Dayı.
Dayı yabancı.
Yok, yabancı. Bu da sizin encümen azası filan herhalde dayı. He? Dayı nerelisin sen? Söğüt Gedere'den bağlı. Gedere ilçe herhalde, değil mi? Söğüt Gedere'de bağlı. He?
Gedere'de mahallesi.
Lan dayı, ben mi yanlışım? Bu adam ben kaymakamım diyor. Otur bakayım şuraya. Otur şuraya, otur. Gazeteci. 2 dakika otur.
Benim işim var dedim.
Gazeteci dayı, bu gazeteci.
Sen benim o
Gazeteci, gazeteci.
Söğüt Gedere'de bağlı, öyle mi? Demek Söğüt, Eğiste, Bolat, Asarlık, Dedemköyü bunlar Gedere'de bağlı.
Gedere'de bağlı.
Gedere de yıllardan beri tarihi eser bir ilçeymiş herhalde.
He, evet.
He, tamam. Oldu bakalım Sayın Kaymakam. Teşekkür ettik. Bayağı bir hizmetleriniz bulunmuş orada. Küçüklükten bu yana köye bayağı hizmet etmişsin yani. Onu millet anlatıyor, anlatırken ağlıyorlar. Ya.
Market açtı, söktürdük, toprak yaptırdık Allah'a şükür.
Destileri kırmışsınız, çölmek yapmışsınız.
Çölmek yaptık. Çiçek saksısı oldu.
Kedinin ayağına ceviz kabuğu katıp odada oynatmışsınız. Tıkır tıkır.
He.
Rahmetli baban herhalde 90 tane şaşması varmış herhalde, 60. 100 tane, 99 tanesini vurmuş, bir tanesini asarlı üzerinde keklik ararmış herhalde. Vay eski tarih.
Eskileri biliyorsun, unutmamışsın eskileri.
Vay benim vay vay. Oldu bakalım, var mı diyeceğim bir şey?
Sağ ol, iyi bak kendine kızım.
Dünyadan gel geç, ayakların üzerine basma.
Zaten hep sırt üstü yürüyoruz.
Yokluk yüzü de görme.
Sağ ol.